Pazarcı esnafının elinde bulunan meyve ve sebzelerin çürümemesi için İçişleri Bakanlığı'nın tam kapanmada yayınladığı Halk Pazarı genelgesiyle geçen hafta cumartesi günü kurulan semt pazarları bu haftada bayramın son günü açıldı.
Şu an biberlerimiz 5 lira, dolmalar 5 lira. Yani veriyoruz, çeri domates paketler 5 lira. Her şeyimiz uygun yani, salatalık 4 lira, 3 kilo 10 lira. Sıkıntı yok ama işte pazarlarımız bölündü. Biraz tabii işçi olmadan müşteri potansiyelimiz çok düştü yani.
Fiyatlar çok ucuz. Bayram arifesinden bırakmadılar satak. Ne sokakta bıraktılar satak, ne cadde kenarında. Marketler serbest. Market serbest de satıcı ne halt işlemiş? Yani ne suçu var? Acaba açık havada bir kenarda satsa ne kadar suç işleyebilir?
7 ayrı yerde kurulan semt pazarında pazarcı esnafı tezgahının başında yerini alırken vatandaş da soluğu pazarda aldı.
Gerçekten çok yüksek. Yani hele bazıları biz alabiliyoruz ama bazı fakirler var, hiç kimse alamıyor. Gerçekten pazar çok yüksek. Üretici zaten ezilmiş, eziliyor. Adam malını hep döküyor hepsini. Ama fakir fukara da perişan oluyor.
Ya abi pazar mı kaldı? Millet perişan olmuş. Yani şu anda fiyatlar normaldir. Bu fiyatlar çok şey değil ama yani vatandaş, pazarcı da perişan, alıcı da perişan. Yani çiftçi perişan. Bu gidişle ne olacaksa sonumuz bilmiyorum. Allah büyüktür.
Vallahi daha bugün bakamadım alışverişe bir türlü de ama genelde yüksek yani, çok yüksek. Artık 1 liraya 2 liraya bir şey alamıyorum. En düşük 5 liradan başlıyor. Yani zor. Aslında üretici zor durumda. Üreticiden bedava alıyorlar. Tüketici zor durumda. Üreticilere biraz yardımcı olmaları lazım bence. Emeği onlar veriyor çünkü. Onlar topraktan üretiyor, çalışıyor. Alın teri döküyor.
Pahalı, bazı da <laughs> normal yani. Öyle.
Pazar fiyatlarını normal mi buluyorsunuz?
Ya salatalık 5 lira pahalı yani. Domates yine pahalı. Yani.
Siz neler aldınız? Almak istediklerinizi alabildiniz mi?
Ben salatalık aldım, biber aldım. Ne bileyim aldık işte, biraz alışveriş yaptık.
Ramazan bayramının 3. gününde Elazığ'da semt pazarları kuruldu. Peki pazarda son durum ne?
Valla fiyatlar 3 gündür halin kapanması biraz ister istemez fiyatları etkiledi. Etkilemesine rağmen müşteri yok. Elazığ'ın halkı hepsi köylere dağıldı. Zaten deprem vurdu. Çoğu Abdullah Paşa'nın yarısı yok, öyle diyeyim size. Müşteri de yok. Biz de zaten esnaf olarak son 15-16 gündür çalışmıyoruz. İşte bugün başladık. O da işler acısı. Ne yapacağız bilmiyoruz. Valla domates 4 lira, biberler 4 lira, salatalık 4 lira. Yani fiyatlar düştü, epey düştü yani. Bundan 2 hafta, 3 hafta nazaran düştü fiyatlar. Sebze yüksekken talep çoktu. Şu an sebze düşmüş, talep yok.
Yani alternatif şansı var. Yani pazardansa marketlere, manavlara, kredi kartlarına yoğunlaşma var şu an. Millete para olmadığı için ister istemez kredi kartlarına yükleniyorlar. O da ister istemez pazarcıyı da etkiliyor.
Fiyatlar beleş. Çünkü mal satılmadığı için çok ucuz. Al 5'e ver 3'e, al 4'e ver 2'ye. Fiyatlar böyle o kadar ki düşmüş. Millet elinde mal kaldı, satamadı.
Fiyatları söyleyecek olursanız.
Ha, kabak 2 lira. Salatalık 3 kilo 10 lira. Domates 5 lira, 4 lira, 3 lira, her türlü fiyat var. Maydanoz 50 kuruş. Soğan bağı 1 lira. Limon 3 lira. Sor sen bana. Karpuz 6 lira. Biberler 3 kilo 10 lira. Bak maydanozun haline bak, sapsarı olmuş. Satamazsın. Niye satamıyorum? Pazarda virüs var da markette virüs yok mu? Soruyorum bu.
Pazar fiyatlarında durum şu anda ne abi?
Çok uygun fiyatlarımız. Hep bak fiyatlarımız bak salatalığımız 5 lira, biberimiz ucuz, domates 4 lira. Markete göre yarı fiyatına satıyoruz. Hani bir pazarda mecbur yani halkı mağdur olmasın diye çıkıyoruz yani. Müşterilerimiz var pazarda. Onun için ucuz veriyoruz.
Esnafın tek sıkıntısı sadece iş yapamamak değildi.
Meyve tezgahı gelecek buraya. Bak Abdullahpaşa'da bugün pazar var. Meyveci gelsin, sebzeci gelsin, yeşillikçi gelsin. Ama pazar hep sebze. Sebzelende devran dönmez ki. Yani bir güne bahar gelir mi? Gelmez. Devletimizden de razıyız, müşterilerimizden de. Allah herkesin emeğini boşa vermesin.